Zihniyete?
Bravo, çok e, teşekkür ediyorum bir kere. E, bu şey iç tüzük dediğimiz nedir? Siyasi partinin anayasasıdır. Yani e, konu e, biraz önce Barış Bey'in e, anlattığı o görüşmenin de gündemi ve bir aşağı yukarı bir hafta on gündür, hatta biraz daha fazladır e, konuştuğumuz, tartıştığımız siyasetin de gündemini, özellikle muhalif siyasetin gündemini de e, meşgul eden mesele e, esasen Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç hukuku, hı hı. kendi e, anayasası, kendi işte kendi e, iç düzenlemeleri. Peki e, bu mesele siyaseti bu kadar meşgul etmeli mi? Yani topyekün muhalefeti ve topyekün siyaseti bu kadar meşgul etmeli mi? Benim burada biraz e, itirazım olur. E, çünkü neticede ben e, belki hani siyaset bilimci e, konuklarımız burada var. Onlar daha detaylı analiz...
Evet, Sayın Berke Sen de bize katıldı şimdi.
Evet, evet Berk Hoca'ya da selam.
O da uzaktan bağlantıyla bizimle birlikte.
E, Yani onlar daha detaylı bu konulara girerler ama bir başka e, partinin e, mensubu bir e, aktif siyasetçi olarak orayı çok e, oranın üzerine çok e, söz söylemek istemem. Hı hı. Ama şunu söylemek isterim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi e, bugün birinci muhalefet partisi olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi'nde olup bitenler topyekün muhalefetin enerjisini, topyekün muhalefetin başarısını, topyekün muhalefetin motivasyonunu, başarısını e, etkiliyor. Dolayısıyla isteriz ki, gönlümüz arz eder ki oradaki bu muhabbet, yani bu iç hukukla ilgili iç meseleler bir an evvel aslında bir dinginliğe kavuşsa ve Türkiye'nin temel meselelerine odaklanıyor olsa. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı da bugün yaptığı şeyde konuşmada o da bu böyle bir serzenişte bulundu.
Evet, evet.
Dedi ki yani bizde böyle bir karışıklık yok ama sürekli karışıklık varmış gibi gösteriyorlar. Biraz da parti içerisinden de yahut da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç dengeleri ve dinamiklerinden de kaynaklanan bu şey tartışma görüntüsü ile aslında bizim mücadele ettiğimiz hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem de bütün diğer muhalefet partilerinin mücadele ettiği toplumun ana yakıcı sorunlarını gündemde tutma mücadelemizi biraz örtüyor. Hı hı. Onun için de biraz önce söylediğiniz diğer kanallar aslında hiç muhalefetin M'sinden haber yapmayan bütün kanallar bu meseleyi böyle e, çok cazip bir meseleymiş gibi sürekli anlatıyorlar. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşen mesele e, bu kendi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç dengelerini e, ve iç, iç, iç aktörlerinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aktörlerinin arasındaki dengeyi ve gerilimi kaşımaya açık bir halde tutmamaları lazım. Hı hı. Eğer o, o, o dengeler ve o iç, içerideki gerilim, yani aktörlerin kendi aralarındaki gerilim böyle kaşınmaya açık ve oradan bir tartışma çıkartmaya açık bir halde tutarlarsa e, onu kullanırlar. Başkaları kullanırlar ve dolayısıyla aslında konuşmak istediğimiz, aslında tartışmak istediğimiz ve biraz sonra e, burada değerli ekonomist arkadaşlarımız da var, siyaset bilimci arkadaşlarla da konuşacağımız gerçekten de toplumun çok yakıcı sorunları var. En temelde işte e, her zaman söylüyorum ve mutlaka her defasında da söylemek Liyiz diye düşünüyorum muhalefetin bütün aktörleri bakımından. Asgari ücretler var. E, Temmuz ayında zam almadılar. Ta iki bin yirmi beşin Şubat'ına kadar zam almayacaklar. on yedi bin lirayla geçinecekler. Onların gündemini örtecek herhangi bir siyasi tartışma, suni siyasi tartışma yahut onlara bir fayda sağlamayacak olan bir siyasi tartışmayı uzatmamak lazım gelir ve bunu bir an evvel efendime söyleyeyim örtmek lazım gelir.
Evet.
Şimdi üniversiteler açıldı. Özellikle aktif siyasetin içerisinde bulunanların en e, e, çok e, karşı karşıya kaldığı işlerden bir tanesi, belki sizler de büyük şehirlerde yaşayan kişiler olarak başka şehirlerden gelen öğrenci arkadaşların barınmaları için yurt problemleri, o kadar büyük bir yurt problemi var ki, o kadar büyük bir barınma problemi var ki, e, e, şey devletin bu kredi yurtlar kurumunda çok az kontenjan var. E, e, belediyeler, İşte burada işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında temel gündemlerinden bir tanesi de bu. Aslında çok da çaba sarf ediyorlar, gayret gösteriyorlar. Hakikaten de e, belediyeler bu yönde e, aslında belki de kendi üzerlerine e, ana sorumluluğu olmadıkları, olmadığı halde bu öğrencilere yurt ve barınma meselelerini bir miktar hafifletmeye, bu sorunu hafifletmeye çaba sarf ediyorlar. Onlardan da destek istiyoruz. Her Allah'ın günü e, o kadar çok öğrencinin böyle talebiyle karşılaşıyoruz ki, dediğim gibi o kadar yakıcı sorunlar var ki, toplumun çok ciddi yakıcı sorunları var. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki bu e, tüzük e, ana başlığı e, içerisinde e, ve kendi aktörler arasındaki gerilimler e, ve tartışmalar sürekli konuşulmaya başlarsa bu bizim bu ana gündemimizi örter diye korkarım. Temennim, yani dışarıdan başka bir e, siyasi partinin üyesi olarak e, ancak bu kadarını söyleyebilirim. Yani bunu bir an evvel bu meseleleri örtmek ve burada kaşınmaya açık bir yara olarak e, müsait bir e, durum olarak kalmamaları lazım gelir ve bu tüzük tartışması, tüzük kongresi ve diğer iç meseleleri bir an evvel hızlıca e, dinginliğe kavuşturmalarını öneririm.
Evet, kesinlikle. Şimdi
E, bıraktığı yerden ben devam edeyim. Gerçekten öyle bir hal içerisindeyiz ki mış gibi yapıyoruz. Hepimiz böyle bir mış gibi düzenin içerisindeyiz. Yani bu siyasetin e, bütün aktörleri olarak. Yani kendimi ayırarak falan söylemiyorum. Kendi partimi falan ayırarak söylemiyorum. Öyle bir siyaset düzeni içerisindeyiz ki e, işte Gürsel Bey söyledi. Yani anayasa takılmıyor ya bu memlekette. Yani anayasayı dinlemiyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin kararları uygulanmıyor. Anayasa uygulanmıyor. Biz bir siyasi partinin e, tüzüğü değiştirilirse siyasetin e, genel havası değişir mi konuşuruz, konuşuyoruz. Keşke olsa.
Evet.
Keşke gerçekten de bir siyasi partinin tüzüğünü değiştirerek oradan bir siyasete bir momentum kazandırabilsek. Keşke böyle bir şey olsa. Ama öyle bir düzen içerisinde değiliz, öyle bir iklim içerisinde değiliz. Çok tuhaf bir, çok çorak bir iklimin içerisindeyiz. Çorak. Yani sadece e, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili değil bu meseleler. Bütün yani benim içinde bulunduğum, benim kendi partim.
Tabii.
Yani ne kadar parti varsa Türkiye'de hepsinin de efendime söyleyeyim genel bir çerçevesi var.
yüz otuz üç parti var.
Bir siyasi partiler yasası var ve milletvekili kanunu var. Her ikisi de bin dokuz yüz seksen üç tarihlidir. bin dokuz yüz seksen üçün Kasım ayında, altı Kasım'da seçimler yapıldı ve sivil idareye geçti. Anavatan Partisi iktidara geldi. Ondan öncesi biliyorsunuz askeri yönetim. Askerler siya-, sivil siyasete, sivil siyasetçilere şeyi teslim etmeden hem siyasi partiler yasasını hem ana şey milletvekili seçim kanununu yaptılar. Hı hı. İkisi de Mayıs, bir tanesi Mayıs, bir tanesi Nisan yahut da her ikisi de Nisan bin dokuz yüz seksen üç tarihlidir. Askerler yaptı, darbeciler yaptı ve bir çerçeve çizdiler. Öyle bir çerçeve çizdiler ki şimdi bugün siz e, bir siyasi partinin ilçe yönetim kurulunu, herhangi bir siyasi parti şunu diyemiyor, biliyor musunuz? Ben bütün oradaki kayıtlı üyelerimle oy kullandıracağım hepsine ve ilçe yönetimini, ilçe başkanını ve ilçe yönetimini o ilçedeki kayıtlı bütün üyelerin tarafından seçilecek diyemiyor. Çünkü siyasi partiler yasası diyor ki ilçe kongresinde en fazla dört yüz delegeyle seçersin diyor.
Evet.
Üst sınır koymuş. Bakın alt sınır değil.
Evet.
Yani alt sınır koysa hani katılımcılığı şey yapıyor, teşvik ediyor dersin. İl kongresinde en fazla diyor altı yüz delegeyle il yönetimini, il başkanını seçersin. Büyük kongre, yani partinin genel başkanını ve partinin yöneticilerinin seçileceği e, büyük kongrede şimdi e, milletvekili sayısı altı yüz olduğu için a, e, milletvekili tam sayısının iki katı, yani bin iki yüz seçilmiş delege. Onun üstüne tabii delegeleri falan koyuyorlar. Milletvekilleri, kurucuları, P M üyeleri, şusu busu bin dört yüz bin beş yüze çıkıyor. En fazla diyor. Üst sınırı var. Ya geçenlerde işte Fenerbahçe'nin şeyi başkanı seçildi. yirmi bin yirmi beş bin oy, oy geldi, üye oy kullandı. Yani bir spor kulübünün başkanını yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin üyeyle seçiyoruz. Ülkeyi yönetecek olan e, siyasetçiyi, bir partinin genel başkanını efendim en fazla bin iki yüz seçilmiş delegeyle seçeceksin diye bir seç- siyasi partiler kanunu var. Milletvekili kanunu var. Peki bunlar kanun ha, anayasa değil. Hani anayasayı değiştirmek için nitelikli çoğunluk gerekir.
Çok kısa araya bir girebilir miyim?
Evet.
Tabii.
AK Parti, M H P, İYİ Parti, C H P, bütün siyasi partilerin şu andaki programında iktidar olduğumuzda bunu kaldıracağız var mı?
Tamam, tam tam çok yaşayın.
Hadi hodri meydan.
Çok çok yaşayın.
İmzanıza sahip çıkın, şerefinize sahip çıkın deyin.
Çok çok yaşayın. Tam bunu söylüyordum. Yani bunun için söyledim. Yani anayasa değişikliği değil. Yani nitelikli çoğunluk gerektirmiyor. Normal bir kanun değişikliği bunlar. Normal kanun. Her siyasi partide muhalefetteyken kardeşim bu siyasi partiler yasası bu milletvekilini değiştirmeyi vaat ettiği halde hiç kimse gelip de bunu değiştirme yönünde adım atmıyor.
Tabii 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 aynen.
Onun için evet, programlarında var.
Programlarına koymuşlar hepsinin programını.
Onun için söylüyorum, böyle bir mış gibi düzenin içerisindeyiz, böyle gidiyoruz. Böyle bir çorak düzeninin de hepimiz parçasıyız aslında. İlk önce siyaset kendisiyle yüzleşmek zorunda. Siyaset kendisiyle yüzleşmeli. Yani bu meseleler gerçekten öyle. Şimdi dediği gibi ya Bak şu anda içinde bulunduğumuz hal, yani Anayasa Mahkemesi kararı uygulanmadı. Anayasa Mahkemesi, hani e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli diyor ya Anayasa Mahkemesi'ni kapatmak lazım diye arada bir ikide bir söylüyor onu. Halbuki kapatmaya falan gerek yok. Fiilen neredeyse kapanmış durumda. Evet. Çünkü Anayasa Mahkemesi kararları yasamayı, yürütmeyi, yargıyı bağlar, idari makamları bağlar, gerçek ve tüzel kişileri bağlar diye anayasanın hükmü. Peki yargı Anayasa Mahkemesi'nin kararını takmadı. Hem yerel mahkeme takmadı hem Yargıtay takmadı. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi kararını Yargıtay şimdi takmadı. Yasama, işte Anayasa Mahkemesi <laughs> karar verdi, dedi ki Can Atalay'ın milletvekilliği devam ediyor kardeşim. Yaptığınız iş yok hükmündedir dedi. Ama o Anayasa Mahkemesi'nin kararı mecliste okunmadı. Yani yürüt şey yasama da Anayasa Mahkemesi'ni de takmadı. E, yürütme zaten hiç takmıyor. Dolayısıyla fiilen zaten Anayasa Mahkemesi kapanmış durumda. Yani anayasası uygulanmayan bir ülkede konuşuyoruz bunları. Peki parlamento, ben ben aynı o kanaatteyim. Şu anda içinde bulunduğumuz durumu ben bir devlet krizi olarak tanımlıyorum. Devlet krizi nasıl olur? Devlet dediği gibi başkanın yasama, yürütme, yargı üç erk üzerine oturur. Bu erklerden bir tanesi diğerinin üzerine bir vesayet uyguluyorsa burada devlet krizidir bunun adı. Literatürde bunun adı devlet krizi olarak tanımlanır. Biri diğerinin üzerine vesayet uyguluyor. Şu anda yargı erki yasama erkini yani parlamentonun üzerine vesayet uyguluyor. Nasıl? Bir üyesini hukuksuz yere içeride tutuyor. Bir üyesinin çalışmasını engelliyor. Peki buna kim karşı çıkacak? Parlamento topyekun karşı çıkacak. En başta da parlamento başkanı karşı çıkacak. İşte dediği gibi parlamento başkanı
Aynı yasama da hakkını vermiş yani.
evet ve, ve daha önce bunu yaptı.
Yasamaya bak.
Evet. Şimdi dolayısıyla peki buna itiraz edemiyorsak ne yapacağız? E peki kardeşim parlamento bu kadar işlevsizse biz ne yapmalıyız? E peki hiçbir şey yokmuş gibi biz biz ben parlamentermiş gibi davranmam. Ben milletvekiliymiş gibi davranıyorum. Oradaki parlament diğer parlamento şey çalışıyormuş gibi davranıyoruz. Böyle onun için söylüyorum miş miş gibi düzenli. O zaman daha sert, daha etkin, daha efendime söyleyeyim dişe dokunur e, bir takım eylemleri düşünmek durumundayız artık. Bir kere e, o başka bir yere nereye kadar vardırılır bilmem ama e, yakıcı sorunlardan Türkiye'nin gerçek gündeminden uzaklaşmaması için her Allah'ın günü ilk fırsatta seçim e, konusunu en erken seçim ne zamansa diye her meselede bunu dile getirmek zorundayız. Bütün meselelerin, bütün politikalarımızın, bütün itirazlarımızın, bütün ses yükseltmelerimizin ana kaldırıcı olarak seçim meselesini, erken seçim meselesini, hatta hemen seçim meselesini gündemde tutmalıyız. Hı hı. Seçimle birlikte sadece yöneticilerin değişmesini istemek de aslında yine bir, bir mış gibiliktir. Yine samimiyetsizliktir. Yani bu şimdiki yetkiler hepsi olsun ama bu adam gitsin şu adam gelsin demek de samimiyetsizliktir. Sistemin değiş, değişmesini, yani sistem de değil tam tersi, bu ucube uygulamanın değişmesini, efendim, bu rejimin değişmesini ısrarla istemiyorsak burada da samimiyetsizlik yani.
Rejim, rejim.
Bu yetkileri Ahmet kullanmasın, Mehmet kullansın, Ayşe kullansın diyemeyiz.
Bu yetkilere itiraz etmemiz lazım. Bu düzene itiraz etmemiz lazım. Bu rejime itiraz etmemiz lazım. Ya vallahi çok büyük ciddi sorunlarımız var. Gerçekten yakıcı sorunlarımız var. Ben geçen bir televizyon programında e, anlattım. Bursa'dan bir sanayici arkadaşım beni aradı. Dedi ki ya bu domates, e, salçalık domates tarlada kaldı diyor.
Hı hı hı.
Yani tarlada kaldı.
Evet, evet.
Bursa Sanayi Ticaret Odası bir, bir kampanya başlatmış. Bütün kendi üyeleri sanayicilere diyor ki aman gelin diyor, ne kadar çalışanınız varsa gelin buradaki bu şeyi a, a, şey, üreticiden, çiftçiden bu şeyi domatesi alalım. Salça fabrikalarına götürelim. O salça fabrikası üretsin. Peki üretince de satamıyor ha salça fabrikası. O üretilenleri de geri alın. Kendi çalışanlarınıza dağıtın. Yani hem bir sosyal kampanya, sosyal dayanışma, hem de hem çiftçi hem de bu krizi böyle aşabilir miyiz diye. Çok palyatif bir iş ama en azından bir şey yapmaya çalışmışlar. Ama esas buradaki mesele ne? Bir işi bozdular. Yani hani ayarı bir yerden bir bozdular.
Evet.
Kuyuya birisi bir taş attı. Ya bir türlü çıkartamıyoruz oradan. Bir yanlış adımla, yani bir buçuk sene önce faiz sebeptir, enflasyon neticedir diye bir, yani hiç dünyanın hiçbir yerinde uygulanmayan bir politikayı bir buçuk sene burada uyguladılar. Onun peşinden K K M diye, yani kur korumalı mevduat diye bir şey çıkarttılar. Onun sırf Merkez Bankası'na maliyeti sekiz yüz kırk milyar T L. Efendime söyleyeyim bütçedeki hazineyi katkısıyla beraber bir trilyonu geçiyor. Efendim hatta realize edilecek olanlarla birlikte iki nokta altı trilyon lirayı buluyor. iki nokta altı trilyon lira demek, yani biz rakamları da böyle söylüyoruz ama neye tekabül ettiğini de söylememiz lazım. Havada kalıyor yani, trilyon, milyar falan acayip uçuyor. iki bin yirmi dört bütçesi, yani içinde bulunduğumuz iki bin yirmi dört bütçesinin bütçe açığı tamamı başında öngörülen iki nokta altı trilyon lira. Yani bütün bütçe açığımızın tamamını bir saçma sapan, sırf inat uğruna, bakın ne bir bilimsel bir şeye dayanan, sadece inat ettiler. İnat ettiler ve o politikayı uyguladılar ve öyle bir gedik açtılar ve şimdi hepimiz beraber bunun bedelini ödüyoruz. Kim ödüyor? Bakın sanayici de ödüyor, çiftçi de ödüyor. Şimdi o salça fabrikası niye almak istemiyormuş onu da öğrendim. Yani niye almıyor? Çünkü diyor mevcut kur düzeyi çok düşük, ihracat yapamıyorlar.
Hı hı.
Ulus, yabancı piyasalarda rekabet edemiyorlar, iç piyasada da yok. Yani dolayısıyla alsam ne yapacağım ben bunu diyor. Dolayısıyla yani ihracatçının memnun olmayacağı kadar düşük bir kur e, düzeyi var. Ama diğer e, bütün vatandaşların e, rahatsız olacağı kadar da yüksek bir kur düzeyi var. Şimdi bunu yükseltemiyorlar. Yükseltseler bütün işte e, e, Türkiye'nin ekonomisi o kadar efendim dövize e, duyarlı ki, yani başta akaryakıt olmak üzere bütün enerji maliyetleri yükseleceği için acayip bir şekilde enflasyon yükselecek. Dolayısıyla kuru da yükseltemiyorlar. E, kuru yükseltmese ihracatçı iş yapamıyor, ihracatçı ölmüş. İhracatçı ölünce, sıkıntılı olunca üreticiden malı alamıyor.
Hı hı.
Gördünüz mü şimdi? Herkes birden felç oldu.
Evet. Ve domatesler cad- caddelere savruldu.
Ekonomi felç oldu. Ben bunu anlatınca bu televizyon programında beni başka yerden aradılar. Aynı sorunlar Narenciye'de olmuş.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aynısı Narenciye'de olmuş.
Ben,
İhracat, ihracat yapılamıyor. Dolayısıyla Narenciye dalda kaldı falan.
evet.
Dolayısıyla bu kadar yakıcı meselelerimizin içerisinde öyle bir sıkışık vaziyetteyiz ki Biz e, şeyi bekliyoruz. E, tekrar söylüyorum. Hani Cumhuriyet Halk Partisi üzerine fazla ben e, yorum yapamam. Yani e, Gürsel Tekin başından <laughs> sonuna kadar söyler. Çünkü o, o C H P üzerine söz söyleyebilecek. E, yani e, ilk üç kişi saysanız Gürsel Tekin burada. Dolayısıyla ama ben şunu söylerim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu halden e, yani bu tartışmalardan, tüzüklü vesaireydi başka tartışmalardan yahut da iç meseleleri bir an evvel üstesinden gidip Türkiye'nin bu yakıcı meselelerine dair ne kadar etkin sözler söyleyebilir, ne kadar etkin politikalar üretebilir.
Hı hı.
Ya çünkü bütün muhalefetin lokomotif partisi şu anda o birinci muhalefet partisi.
Evet, evet.
Hep beraber muhalefetin bütün aktörleri olarak hepimize iş düşüyor. Türkiye'yi gerçek gündeminde tutmak zorundayız. Türkiye'yi gerçek gündeminin dışına sapmasına engel olmak zorundayız. Bunun için de kaldıracımız bence sürekli seçimi, en erken seçim ne zamansa onu sürekli ısrarlı bir şekilde dile getirmek zorundayız diye düşünüyorum.
Bursa için bir virgül koyacağım. O tanımladığınız e, bahçeler, o Karacabey'deki domateslerin caddelere döküldüğü bahçeler aslında tamamen siyasetten uzak ve mükemmel bir tedarik zinciri çerçevesinde çalışıyorlardı.
Evet. Üdi.
Öyleydi. Türkiye'nin bir numaralı önemli üç konserve fabrikası e, birkaç kilometre mesafesinde Karacabey'in ve aynı zamanda Gemlik'te.
Evet. Evet. Bravo.
Ama e, gerçekten yürüyen işe e, ne derler, böyle çomak sokmak mı derler?
Evet.
O işte çok başarılı iktidar. O nedenden dolayı şu an narenciye olur, domatesi olur, her yer birbirine girmiş durumda.
Ya. Bozma konusunda çok mahirler hakikaten. Yani bir yerini bir, bir şeyi bozdular. Yani bir e, yanlış adım attılar. Bin tane adımla bunu düzeltemiyorlar şu an.
Maalesef.
Oynamasının bir manası olmuyor.
Bir de burada çok özür dilerim. Hemen parantez, parantez içerisinde söyleyeyim.
Tabii.
Burada sanki vergi yüzsüzlerin üstüne gidiyorlar. Ah bak ne kadar güzel iş yapıyorlar falan böyle o havada yapıyorlar.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Şimdi vergi yüzsüzü dediği adam beyannamesini vermiş, vergisi tahakkuk etmiş ve o, o tahakkuk eden vergi borcunu ödememiş ya da ödeyememiş. Onların üstüne gidecek şimdi. Yani yüzsüz diye tarif ettikleri onlar.
Beyanname verenler.
Halbuki başka bir şey var arkadaş. Yani bak o beşli çeteler dediklerimiz milyarlarca dolar iş almışlar. Matrahsızlar. Yani matrah yok.
Evet, evet.
Yani beyannamesinde vergi borcu yok ki adam ödesin.
Hatta bu, bunu da itiraf ettiler.
Esas yüzsüzler onlar. Yani esas bir şey yapacaklarsa onların üstüne gitmeleri lazım. Yani öbür türlü adam adam şeyi tahakkuk etmiş, vergi borcu var, ödememiş ya da belki de ödeyememiş yani bu ekonomik şey. Onları yüzsüzler diye e, e, açıklıyor ki yani biraz da vatandaşın da hani şeyini almak için. Bak yüzsüzlerin üstüne gidiyor. Asıl yüzsüzler başka tarafta, matrahsızlar. Yani matrahsızlar, imar çetesi.
İmar çetesi, imar çetesi.
Bravo.
Tabii.
Ta, tam
Gürsel Başkan'ın ısrarla söylediği mesele var. Bir imar çetesi.
Bir, bak şu şurada bir dosya var.
Orada esas büyük şey var. Yüzsüzler orada.
durumda.
Hüdapar yani milli, <laughs> biz gayrimilliyiz. <laughs>
Şu an öyle bir
Öyle ilan ediliyor.
Evet.
Evet.
noktaya geldik.
Evet. Hüdapar, tamam mı? Yani yeşil işte şey isteyen,
Ve bir de ilk dört maddenin tartıştırılması mı, tartışması mı demek lazım.
yani şeriat, şeriatla yönetilen bir Kürdistan isteyen Hüdapar milli, biz gayrimilliyiz yani diğer <laughs> işte muhalefetin diğerleri işte.
Ee, Sayın Vekilim özür dilerim.
Böyle bir hal var yani.
Evet.
Biz bunu rasyonel gerekçelerle anlatmaya çalışıyoruz ama içinde bulunduğumuz hal öyle bir rasyonel bir hal değil yani.
Ve ilk dört madde e, Yaşar Bey.
Tuhaf bir hal.
Evet görüyordu. Burada çıkarlar birleşti ve Cumhur İttifakı kuruldu. Dolayısıyla H D P'yi dengeleyici bir faktör olarak Hüdapar sistemin içerisinde ve e,
Tamam da yani bu yerlilik ve millilikle olarak bize satılıyor ya. Esas onu en azından bu yalan bir iş var burada diyelim yani.
Dengeleyici derken yüzde sıfır beşten gelip orada bambaşka.
durumda ve aynı zamanda bunu daha da tamam siz yaparsınız.
Hayır. Oraya itirazım var. Ha, oraya şöyle itirazım var. Hemen çünkü isterseniz şey yapın şöyle. Yine tampon görevini merkez sağ siyaset görür. Aynı dediğiniz gibi merkez sağ iki sütun üzerindeydi. Bir tanesi evet Cumhuriyet'in değerleri ve kuruluş değerleriyle hiçbir sorunu olmayan, tereddütsüz orayla oraya bir sadakati var. Hem de muhafazakar, mütedeyyin toplum kesimlerinin bütün hassasiyetlerini barındıran. Şimdi daha önceden nasıl bir tampon görevi görüyordu? Daha böyle işte devleti temsil eden, daha seküler alandan, devlet alanından, o muhafazakar toplum kesimlerinin ya da mütedeyyin toplum kesimlerinin alanlarına bir e, müdahale var gibi bir hissiyat vardı ya, orada tampon görevini görüyordu. Yine merkez sağ, yine bu iki şey üzerinde ya sütunu. Bu sefer tam tersi, bütün muhafazakar alanlardan gelen özgürlük alanlarını daraltıcı müdahaleye karşı bu sefer Cumhuriyet'in değerlerini, tamam mı, kurucu değerleri öne çıkartarak yine tampon, tampon görevini görecek.
Çok doğru.
Yani bir önceki ise eski klasik merkez sağdaki, yani biz aynı söylemleri söyleyelim.
Tam buraya geleceğim.
bin dokuz yüz işte ne, Özal döneminden, Demirel döneminde, daha önce Demokrat Parti Menderes dönemindeki söylemlerle merkez sağ yeniden inşa edilsin değil. Merkez sağ esas temel meselesi hem cumhuriyetçi, cumhuriyetin ve e, cumhuriyetin değerlerini, kazanımlarını bir sütun olarak ve bunlara sahip olduğu, yani iki ana sütun üzerine ya merkez sağın siyaseti.
Yeni hikaye yazacak.
O zaman e, daha çok muhafazakar değerleri, toplumun muhafazakar mütedeyyin hassasiyetlerini daha çok ön plana çıkararak devletin e, devletten gelen, bu seküler taraftan gelen e, baskılara daha da diyelim onların özgürlük alanlarını daraltıcı e, müdahalelerine E, şey tepki gösteriyordu ve tampon görevi görüyordu. Şimdi yine tampon görevi görecek ama bu sefer ters alandan, yani e, şeyleri e, Cumhuriyet'in değerlerini, kazanımlarını öne çıkartarak muhafazakar alandan gelen bütün toplumun özgürlük alanlarını daraltan e, müdahalelerine e, karşı tampon bölgesi görecek.
Yüzde yüz katılıyorum.
Dilini düzeltecek, dilini değiştirecek ama ilkelerinde, ana ilkeleri sabit kalmak kaydıyla yine Türkiye'nin siyasetinin e, dengesini oluşturacak alan bu merkez sağ siyaset alanının e, tekrar toparlanması, tekrar canlanması. Ama dediğim gibi yeni formatla, yeni formatla toparlanacak ve tekrar bu tampon görevini görecek ki Türkiye siyaseti böylelikle dengeye gelebilsin.
Yüzde yüz katılıyorum ama bunu tarih